Siz bu videoyu izlediğiniz zaman ben Amerika Birleşik Devletleri'nde olmayacağım. Cumartesi bir iki yüz dolar yaparım herhalde takside.
What is this fucking car? Why you coming fast?
Şu anda müşteri almaya Tesla'nın fabrikasına geldim. Bakın her taraf Tesla, hatta Cybertruck bile var. Arabalar dikkatinizi çekti mi? Hiç öyle lüks değil. Yanında tenis kortu var. Of of. Orman var yanında.
Yeah. But we can
Sevgili arkadaşlar, şu anda San Antonio'dayım. Buraya üç müşteriyi getirdim. üç tane çok güzel kız. Ve geldikleri yer bir tapınak, Mormon tapınağı. Mormonluk da bir din gibi bir şey. Yani mezhep gibi, din gibi, ikisinin arasında bir şey. Ve böyle bir tapınak var burada. Şimdi burayı gezeceğim. O kızlar da zaten buraya geldiler. Burada ama onların görevleri var. Onlar burada bir misyon için bulunuyorlar. İçeriye giremiyormuşum galiba ama şimdi şöyle kapısından göstereyim. Holiness to the Lord, the house of the Lord diyor. Kızlar da girdi içeri. Birlikte bir fotoğraf çektik. Şimdi o fotoğrafı da koyarım. Daha önce ben çok Mormon gördüm. Daha önce Utah eyaletine gitmiştim. Orada Mormonları ziyaret etmiştim. Burası da gördüğüm farklı bir Mormon tapınağı. Orada onların en büyük tapınağı vardı. Katedrali. Bu katedrali gezmiştim. İçeriye maalesef giremediğim için şöyle dışarıyı çekiyorum. Mormonlar böyle insanlar işte. Hep genelde sarışın, uzun boylu ve çok çocuk yapan insanlar oluyorlar. Ben daha önce halı işinde çalışırken eyalet eyalet böyle geziyordum. O zamanlar Utah'ta her çaldığımız kapıda böyle gencecik, yani yirmi yirmi bir yaşındaki kadınlar kucaklarında bebek, hamile, işte yanlarında bir tane çocuk falan. Hep kapıyı açtıklarında böyle bol çocuklu kadınlar <laughs> çıkıyordu karşıma. Hatta bir evde yaşlı bir çift vardı ve yirmi tane çocuk fotoğrafı vardı orada oturma odasında. Bunlar kim diye sorduk doğal olarak ve adam dedi ki bunlar bizim torunlarımız dedi. yirmi tane torunu vardı adamın. Öyle bir din ki insanları gerçekten çok dindar oluyorlar. Bu dinin bütün gereklerini yerine getiriyorlar. Ve Mormonizm aşağı yukarı yüz elli yıllık bir din. Çok yeni bir din. Bu benim ilk San Antonio'ya gelişim. Daha doğrusu önceden bir kere bir müşteriyi gece vakti getirmiştim ama o zaman hiç burada durmadan tekrar Austin'e dönmüştüm. Buraya River Walk deniyor, yani nehir yürüyüşü. Nehir kenarında burada yürüyüş yapabiliyorsunuz.
Ben bunun hep fotoğraflarını, videolarını görmüştüm internetten. Şimdi ilk kez dibine geldim. Bakın burada çok güzel bir duvar resmi var. Havuz var. Birazdan hava kararır. Bir karnımı doyururum. Sonra tekrar bir müşteri bulup o müşteriyle beraber Austin'e dönmeye çalışırım. Buralarda odalar var. Baksana ya, sehpa var işte, böyle oturuyorsun. Koltuğunda rahat rahat manzarayı seyrediyorsun. Akşam konser var galiba. Oo, ördekler, kazlar. Oo, şuraya bakın. Güzel ortam var. Buraya gelirken müşteriye birazcık sorular sordum. Beni buraya downtown'a getiren Uber müşterisine. Buralar güvenli mi dedim. Güvenli dedi San Antonio için. Austin'den bir tık daha kötü olabilir güvenlik açısından. Ama dedi Dallas'tan daha güvenli dedi. Güneş batıyor. Riverwalk'un kenarındaki mekanlar işte buralar. Burası Elsewhere isimli bir mekan. Bakın hamaklar var. İnsanlar nehre karşı oturmuşlar. İçiyorlar. Gayet şekil bir mekan. Hemen yanında da böyle bir mekan var. Grounds and Hounds. Millet buraya köpekleriyle gelmiş. Zaten köpek logosu var. Köpek ve bira. San Antonio'da bayağı özgürlükçü bir şehre benziyor gördüğüm kadarıyla. Bildiğim kadarıyla San Antonio çok fazla Meksikalıyı barındıran bir şehir. Çünkü burası Meksika sınırına çok yakın. Dün talihsiz bir olay yaşadım. Otobanda giderken arabada yolcu da vardı. Uber yapıyordum, taksi. Otobanda orta şeritte gidiyordum ve tam karşıma bir anda bir inşaat malzemesi olduğunu düşündüğüm yamuk yumuk bir demir parçası çıktı. Bütün şeritler doluyken ve herkes altmış beş yetmiş mille giderken demirin üstünden geçip gitmeye karar verdim. O bir saniyelik bir an yani. Aniden sağa veya sola kırsan bu sefer kaza yapıp takla atabilirsin. Daha kötüsü olur. O yüzden ben de işte üstünden geçtim ama üstünden geçmem iyi mi oldu kötü mü oldu? Şimdi yorumu size bırakıyorum. Sağlam hasarlar var.
Bakın şuralarda hep böyle işte sarkan şeyler, sünger gibi. Şurada ortada sarkan bir şey var. Bunlar falan hep böyle parçalanmış. Şuradan göstereyim. Şimdi arabanın altına girip bunları bantla yapıştırmaya çalışacağım. Pazartesiye kadar idare etsin diye. Bak şu plastik parça yere değiyor. Giderken hep sürtünme sesleri geliyor arabadan. Arabanın da tabanı çok yere yakın olduğu için kaldırıma bile tekeri koysan arabanın altına girmek yine de çok zor. Formula bir arabası gibi ya. Yere yapışık gidiyorsun. Evet, arabanın altını böyle bantladım. Emaneten böyle yaptım. Yani araba tamirinden de hiç anlamıyorum ama zaten anlaşılacak bir durum da yok. Burada sadece pazartesiye kadar idare etmem gerekiyor. O yüzden şimdilik böyle yaptım işte. Mavi bir bantla bantladım. Pazartesi günü sabah erkenden tamirciye götüreceğim. Çünkü amaç burada cumartesi ve pazar komple çalışabilmek. Yani sonuçta nereden baksan cumartesi bir iki yüz dolar yaparım herhalde takside. Hani pazarda bir yüz elli falan yapsam yeter. Evet, şimdilik idare eder herhalde bu. Böyle boydan boya burayı böyle bantladım. Gördüğünüz gibi bayağı haşat etti o demir. Şurası da sarkıyor ama oraya yetişemiyorum. Ama o çok sarkmıyor. Bir de vida var bir tane, onu tutan. Evet, durum böyle. Amerika'da var ya, her işini kendin halletmen gerekiyor. Hastalanıyorsun, kendi kendine bakıyorsun. Araban bozuluyor, kendin tamir ediyorsun. Her işine kendin koşacaksın. Ya gurbet işte böyle. İnsan her şeyi öğretiyor. Memleketinde olsan şimdi birisini çağırırsın. Birine telefon açarsın. Dersin ki böyle böyle başıma bir olay geldi. Aa, bizim arkadaş çok iyi anlıyor o işlerden falan derler. Ya ucuza ya hiç para almadan birisi gelir yapar, ilgilenir. Burada işte öyle olmuyor. Olsun ama buranın da güzel tarafı bu işleri yaptıracak kadar para kazanabiliyorsun. Ya da işte kendin yapıp öğrenmiş oluyorsun. Arabanın altında yatmak da güzelmiş ha. Neyse ben çıkayım. <laughs> Bir tane adam vardı ya İngiltere'de, Türk. Bisikletli birisi gelip çarpıyordu tam arabayı tamir ederken. <laughs> Kafayı vuruyordu adam. <laughs> Aklıma hep o geldi. <laughs> Şimdi birisi gelip çarpsa bana falan böyle donk diye kafayı vursam. <laughs>
Sorry.
Fuck you, mate.
Sorry.
Fuck you. What the fuck are you doing?
So I crashed.
What do you mean you crash? I just hit my head.
Sorry.
No, no, stay there. Look at the police.
Okay.
Don't go anywhere. Don't go anywhere.
I'm not. I'm not.
Don't go anywhere.
I'm not. I'm sitting on my bike.
Don't go anywhere. Don't go anywhere.
Okay. Look, I'm getting off.
Is it bleeding?
No.
Yeah, don't go anywhere.
Okay, go and get your phone.
Are you fucking blind? You can't see me.
I crashed.
You crash. How you coming fast? Why you fucking coming fast? What is this fucking huh? Why you coming fast? I just hit, you hit me, and I just hit the car with my hat. You understand what I'm saying?
Güzel bantlamış mıyım bu arada arkadaşlar? <laughs> Tamirci arkadaşlar, <laughs> yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. <laughs> Şu anda müşteri almaya Tesla'nın fabrikasına geldim. Burası baya büyük bir alanmış. Her taraf böyle şantiyeler falan dolu. Ve her yerde de Tesla araçlar var. Bak yanda falan park etmiş. Yani personel araçları bunlar. <laughs> Müşteriyi alacağım yere geldim. Bakın her taraf Tesla, hatta Cybertruck bile var. Uber yaparken bir müşteriyi buraya bıraktım. Burası bir site. Ben daha önce çok site gördüm Amerika'da. Hep böyle evler genelde yan yana oluyorlardı. Ama burada evlerin arası bayağı açık. Bahçeleri bayağı büyük. Önlerinde şu driveway denilen yollardan var, bu küçük yollardan. Burası benim Amerika'da şu ana kadar gördüğüm en güzel sitelerden birisi oldu. Bıraktığım yolcu da havalimanından almıştım. Yaklaşık elli beş dakika sürdü yolculuk. otuz sekiz dolar bir yolculuktu. on buçuk dolar da bahşiş verdi. Bayağı da varlıklı birisine benziyor. Yani şuralara bakarsanız zaten ne kadar güzel evler var ya. Yani hiçbir komşu yandaki komşudan rahatsız olmaz. Araları çok açık çünkü. Ve bu arada geyikler, ceylanlar falan görüyorsunuz böyle giderken. Milletin işte bahçesindeki çimenleri otlayan falan.
Her bir ev gayet güzel ve Amerika'da genelde beton ev görmezsiniz. Hep böyle ahşap olur evler. Bunlar hep beton ev. Bak, ceylan var. <laughs> Arkadakilere bak. Nasıl bakıyorlar. Burası bu arada Austin'in en kuzeyinde Georgetown isimli bir yer. Oradaki bir site bu. Şu eve bak ya. Saray yavrusu. Önündeki yola bak. Çok estetik ya. Her yer çok estetik bak. Bütün evler hiçbiri birbirine benzemiyor. Yani mesela benim kaldığım sitede yan yana hep birbirine benzeyen evler var. Burası hiç öyle değil. Düşünsene evinin bahçesinde böyle ceylanlar oynuyor. on tane araban olsa hepsini park edecek kadar alanın var. Bu arada Amerika'da bir şey keşfettim. Bir girdiğiniz sitede ne kadar çok araba görürseniz o site o kadar fakir oluyor. Türkiye'dekinin tam tersi abi. Burada zenginlerin çok az arabası oluyor. Yani bir tane iki tane veya var ama görmüyorsun. Yani garajın içinde duruyor. Mesela yola park edilmiş hiç araç göremiyorsun böyle zengin yerlerde. Fakir yerlere bir gidiyorsun abi. Her taraf araba. Nasıl? Hangisini daha çok beğendiniz bu evlerden? Bak ev numarası da böyle kocaman bir betonun üstünde yazıyor. Evler tamamen taş ev. Hepsi. Bak mesela evde iki tane garaj var bak. Yani iki tane kapalı garaj var şu evde. Açık garajı da var tabii ki. Bir sürü alan var yani araba park etmek için. Burası da öyle. İki tane garajı var. Taşların üstünde numaraları yazıyor. Yanında tenis kortu var. Of of. Orman var yanında evin. Şezlonglar falan. Yalnız bak, çok böyle zenginlerin evinde hiç havuz mavuz görmüyorsunuz. Hani havuz çok dertli bir olay, çok çileli bir olay. Muhtemelen burada sitenin içinde kendi havuzu vardır. Jacuzzi'si falan vardır. Bak bu ne kadar çok güneş paneli koymuş ya. Yani havuz gerçekten büyük sıkıntı ya. Çekilecek eziyet değil. Onu temizlemek, işte kimyasallarını atmak falan. Yapraklar dökülüyor. Onları hep alıyorsun. Bu da köpek gezdiriyor.
Yollar falan çok güzel, gıcır gıcır. Bir Amerikan klasiği olarak evin bahçesinde basketbol potası. Bu arada evlerdeki arabalar dikkatinizi çekti mi? Hiç öyle lüks değil. Yani burası böyle ultra zenginlerin falan yaşadığı bir yere benzemiyor hiç. Bak araçlar genelde hep şu şekilde truck ve benzeri araçlar. Evin önünde bank var. Ne güzel ya. Bak işte böyle araçlar hep orta sınıf yani. Karavan varmış bak bunda. Burada da bu sitenin posta kutuları var. Evet, şu evde de karavan var bir tane. Burada oturmak ister miydiniz diyerek bir soruyla bu sitedeki gezimizi noktalıyoruz. <laughs> Amerikan bayrağı asmış. Evet, hepinize umarım böyle bir ev almak nasip olur arkadaşlar. Derken en son olarak da şunu göstereyim. Bu da ilginç bir karavan. Bak bu evde çok araç var. En fakiri bu olması lazım. Dün arabanın altına taktığım bantlar sökülmeye başladı. Evet, gördüğünüz gibi bantlar sökülmeye başlamış. Hafif hafif çıkıyor. Şimdi gorillaya geçelim. Bu bantın olayı şu. Bu tüm mevsimlere göre yapılmış. All weather diyor. Yani yağmur, çamur, güneş, hiçbir şey, hiçbir faktör buna zarar vermiyormuş. Dört mevsim sağlamlığını koruyormuş. Yani dört mevsimde yağmurda, çamurda, kurumada, çatlamada, güneş ışınları, sıcak, soğuk, nem, her şeye diyor dayanıklıdır. Yine bantladım arabayı. Bu sefer siyah. Mavi üzerine siyah bant oldu. Araba maalesef çok iyi durumda görünmüyor. Bunu herhalde Dallas'a gittiğimde bir tamirciye göstereceğim.
Veya belki yarın fırsat bulursam burada Austin'de göstereceğim bir tamirciye. Tanıdık bir tamirci yok. Araba galerisi var tanıdık. Onlara soruyorum, mesaj attım. Onlar da bu işin pahalıya mal olabileceğini, onların kendisinin yapmadıklarını ama tanıdık birisi bulabileceklerini söylediler. Ama tabii göstermeden de çok anlaşılmaz böyle birkaç fotoğrafta. Yani ben bile altına girince çok bir şey anlayamıyorum. Zaten ben anlamıyorum hiçbir şey de. Yani çok göremiyorum çünkü arkaları falan da göremiyorum. Acaba bazı yerlerde taban boş muydu? Önceden de böyle miydi yoksa sonradan mı buralar kırıldı onu da bilmiyorum. Ama şu kesin bir şey. Şu parça kırılmış. Ama önemli mi onu da bilmiyorum. Yani herhalde bir fonksiyonu var. Yani böyle sallanıp duruyor şimdi. Plastik bir şey bu. Sonra şuralarda işte köpükler möpükler çıkmış. Yani hiç hoş bir manzara yok şu anda. Neyse, bugün de yapacağımı yaptım. Şimdilik işim bu kadar. Yine bu şekilde idare edeceğim. Ee, en azından Dallas'a gidene kadar idare etsin beni. Niye Dallas deyip duruyorum? Çünkü bir, e, karar aldım. <laughs> Neyse, burada konuşmayalım. Size neden Dallas'a gideceğimi anlatacağım şimdi. Siz bu videoyu izlediğiniz zaman ben Amerika Birleşik Devletleri'nde olmayacağım. Farklı bir ülkede olacağım. Çünkü bu yaşadığım son sıkıntılarla birlikte artık kısa bir hava değişikliğine ihtiyacım olduğunu düşündüm ve ucuza bir bilet buldum. Yani o bileti de bulmasaydım muhtemelen gitmeyecektim ama ucuza bir bilet buldum. iki yüz elli dolara gidiş dönüş Kolombiya bileti buldum. Ve on beş günlüğüne. Aha, tavşan. Ne yapıyorsun lan bizim bahçede? Canım benim. Bunlar var ya, bizim mahallede çok var bunlardan. Dün akşam mesela eve geliyorum böyle Uber'dan dönüyor, dönerken bantlı arabamla. Önüme aniden böyle tavşan çıktı. Bir de far görünce bunlar böyle duruyorlar, donup kalıyorlar. Bir anda ben de frene bastım ezmemek için. Canım ya, çok tatlı bir hayvan. Neyse, ne diyordum? Öyle işte, Kolombiya'ya gidiyorum iki haftalığına. Tekrar gezi videoları başlasın. Buradaki rutinim yine devam edecek. Ama ucuz bilet buldukça sağa sola gitmeyi düşünüyorum. Yine video çekmeyi düşünüyorum. Tabii ben orada ne kadar kafa dinlemeye de gidecek olsam illaki size orada gördüğüm ilginçlikleri, güzellikleri, komiklikleri ne varsa artık sizinle paylaşacağım. Kolombiya'nın da en güzel yerine gidiyorum bu arada. Daha önce hiç gitmediğim bir yerine gidiyorum. Kolombiya'ya daha önce iki bin on beş yılında ilk dünya turumu yaparken gitmiştim.
Kuzeyi, ortası, güneyi her yerini gezmiştim. Bu sefer sadece kuzeyinde daha önce gitmediğim Palomino şehrine gidiyorum. Önceki gidişimde kuzeydeki hemen hemen görülecek her yere gitmiştim. Bir tek Palomino'ya ve onun doğusundaki o çöllerin olduğu bölgeye gitmemiştim. Venezuela sınırına yakın yerlere. Kuzeybatıdaki her tarafa gitmiştim yani. Barranquilla, Santa Marta, Minca, Playa Blanco, Sapzurro, Capurgana, daha da bir sürü yer yani. Şimdi Taganga falan, yani bir sürü yere gitmiştim orada. Sadece işte Palomino'yu es geçmiştim. Ve herkes de bana demişti ki ya keşke gitseydim, Palomino efsane güzel bir yer falan. Bizim Türkiye'deki benim çalıştığım Kabak Vadisi vardı. Kabak Vadisi'nin bozulmamış eski hali diyorlar. Maalesef Kabak Vadisi'ni de bozdular. <laughs> Kabak Vadisi'nin bir özelliği vardı. Yolu yoktu. Yani yolu yoktu dediğim tozlu topraklı bir yolu vardı. İşte herkese açık değildi o yol. Sadece minibüsler inip çıkabiliyordu. Ondan sonra illa dediler ki asfalt yol yapılsın buraya. Bir kısmı oradaki Kabak sakinlerinin karşı çıkmıştı. İşte burada asfalt yol yapılırsa doğayı tahrip eder, kaplumbağa yuvalarını bozar falan. Bir kısmı da işte dedi ki ya başlatma kaplumbağa yuvasından da bilmem <laughs> nesinden de falan dedi. Şu bir gerçek ki insanlar siz bir yeri böyle Esenyurt'a çevirdiğiniz zaman orayı böyle sevmiyorlar. Oranın gerçek doğal halini seviyorlar. Kabak'ın özelliği şudur. Orada yol yoktu. Patika bir yoldan herkes işte spor ayakkabılarını falan giyip veya terlikleriyle böyle doğanın içinden yürüyordu. Karşınıza böyle yılan da çıkıyordu, kaplumbağa da çıkıyordu, bukalemun da çıkıyordu. Oranın özelliği oydu. Orası çok doğal bir yerdi. Orayı da işte şu anda mesela giden en son arkadaşlar bana dediler ki hiç Kabak'a benzemiyor. Her taraf araba, otoparklar, yollar, öyle anlattılar bana. Ben oranın en güzel zamanlarında oradaydım. Çalıştım orada. Neyse, lafı uzatmayayım. Kabak Vadisi'nin eski bozulmamış hali olan Palomino'ya gidiyorum. Ve Palomino'da sizler için çok güzel videolar çekeceğim. Kolombiya videoları başlasın. Gerçekten böyle de bir tatile ihtiyacım var. Çünkü hem elim yaralı hem arabam <laughs> yaralı. Artık birazcık kafa dinleyip frene basmak istiyorum. Çünkü hayatta her zaman gaza basmak iyi değil. Biraz gaza basacaksın, biraz frene basacaksın. Şimdi birazcık frene basacağım. Elbette para biriktirmemiş olacağım, para harcamış olacağım. Ama bu da gerekli. İnsanın hayatında her zaman böyle bir duraklama yaptığı anlar lazım. Gideceğim orada, hem ucuza bilet buldum hem iki hafta ucuza takılmış olacağım. Çünkü Palomino'da, Kolombiya'da o kadar öyle pahalı bir yer değil. Ondan sonra tekrar döneceğim. Kaldığım yerden devam edeceğim Amerika macerasına. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda artık Kolombiya'da görüşmek üzere diyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın. Tavşan.
Tavşan. Özleyeceğim seni. İki hafta yokum. Eve iyi bak ha. Oh, her taraf yemek tabii, ye. Aferin sana. İki hafta sonra görüşürüz.